Makro eğitim serimizin sekizinci eğitim videosuyla birlikteyiz. Dimension'la değişken tanımlamayı ve değişkenleri veri türlerine göre boyutlandırmayı öğrenmiştik. Bu videomuzda def bildirim anahtarıyla, yani def'le nasıl değişken tanımlanacak ve nasıl kullanılacak bunu göreceğiz. Şu anda deklarasyon bölümünde bir ifade görüyorsunuz. Option explicit. Bunun ne işe yaradığını anlatarak başlayayım isterseniz. Biz varyant değişkenlerden bahsediyorduk hatırlarsanız. Eğer dimle bu herhangi bir boyutlandırmaya girmemişse, yani bir veri türü almamışsa otomatik olarak bu varyant olarak işleniyordu. Biz bu ifadeyi kullanarak varyant ifadelerden kaçınmayı sağlıyoruz. Yani mutlaka bir boyutlandırma işlemi yapılsın diye bu ifadeyi kullanacağız. Şimdi sub'la birlikte başlayacağız ve dimle bazı değişkenler tanımlayıp boyutlandıracağız ve sonrasında def'e de geçeceğiz. Ama def'e geçtiğimizde şunu göreceğiz. Eğer bu ifade deklarasyon bölümünde tanımlanmışsa biz def ifadeleri kullanamayacağız. Yani def'le tanımlama yapmak istiyorsak option explicit kullanmayacağız. O yüzden şimdiden buraya yazdım. Bu ilerleyen dönemde çok fazla kullanacağımız bir özellik olacak. Ama şimdiden görelim istedim. Hemen alta geçip sub'la birlikte değişken türleri adında bir sub açıyoruz. Sub'ı açtıktan sonra şimdi dimension'la birlikte türleri ve değişkenleri belirleyelim. Dim ad as string. İki nokta koyacağım. Tekrar dim da soyad olsun. Soyad as string. Başka bir string ifade tanımlayacak mıyım? Hayır, tanımlamayayım ya da şöyle diyelim, devam edelim. Devam etmek için iki nokta koymamız lazım. Bu iki nokta üst üste koyarak arkadaşlar yan yana dim kullanabiliyorsunuz. Onu da bu video itibariyle öğrenmiş olalım. Dim D yeri diyelim. Doğum yeri olsun. As string. Aşağıya geçtiğimizde yeni bir türe başlayacağımızı belirtiyoruz. İstersek yan yana yazabiliriz. O çok önemli değil ama ben genellikle kullanımlarımı bu şekilde yapacağım. Dim D tarihi olsun. Doğum tarihi as integer. Şimdi neden integer kullanıyorum burada? Ya da integer kullanmayayım, date kullanayım. Date. Doğum tarihini sadece yıl olarak kullanacaksanız isterseniz integer bir ifade de tanımlayabilirsiniz. Ya da single bir ifade tanımlayabilirsiniz. Başka bir date kullanmayacağım. Yine aşağı geçtim. Dim y yılı isminde, şöyle tabii y'si büyük olsun. Y yılı isminde bir değişken tanımlayacağım ve bunu da az önce söylediğim gibi integer yapacağım. Sadece yıl kullanacağım için ben bunu tercih ediyorum. Evet, böyle kalsın. Şimdi bir tane de varyant bir değişken tanımlayacağım. Aşağı geçiyorum. Ve mesela şöyle diyeceğim. Tabii bunların hepsini ilk önce tanımlayalım. Varyantı da altına tanımlarız. Mesela ad Harun olsun. Soyadı Altay olsun. Doğum yeri İzmir olsun. Bir şurada bizim i'yi büyük yaparsak daha güzel bir kullanım olur. Bu şekilde kullanalım. Aşağı geçiyoruz. D tarihi olsun. Buna da mesela sıfır dokuz sıfır beş bin dokuz yüz diyelim. Y yılı yayın yılı olarak düşündüm ben. Y yılını de şöyle yazalım buraya. Y yılı sadece yıl olacağı için iki bin dokuz olsun. Şimdi biz bunları eğer işlem içinde kullanmadan göstermek istiyorsak, yani debug print yapmayacağız ya da M S G box, message box'a göstermeyeceğiz veya Excel hücrelerine aktarmayacağız, neyse. Bunları nasıl göreceğiz? Bunları şöyle görebiliriz. Geleceğiz arkadaşlar View'e. View'de burada Locals Window bölümü var. Bunu açacağız. Bunu açtık. Bakın Locals bölümü açıldı. Şimdi şöyle birazcık yukarı doğru ben bunu taşıyayım. Burada ifadelerimizi çok daha net bir şekilde görelim. Şimdi geliyorum arkadaşlar. F sekiz ile birlikte adımlayacağız buraları bakın. F sekize basamadım çünkü klavyemden F N'ye basmamı istiyor.
Klavyeden F N'ye basarak evet adımlamaya başladım. Adımlamaya başladığım anda bakın bunların türleri burada ortaya çıktı. üç tane string ifade döneceğini söylüyor. Burada bakın üç tane string ifademiz var. Doğum tarihini date olarak alıyor. Y yılını da integer olarak alıyor. Burada türlerini de bu şekilde tekrar göstereyim. View ve Locales Window yaparak ne yapabiliriz? Görebiliriz. Adımlamamıza devam edelim şimdi F sekiz ile. Şu anda ad bölümündeyim. Aşağı indiğimde bakın Harun ifadesini yazacak ve bu şekilde burayı dolduruyor. En sub'a geldiğimde burası value bölümü dolmuş oluyor. Type bölümü zaten doluydu. Şu expression ve type bölümü doluydu. Value'ları yani değerleri de atamış oldu. Şimdi gelelim, şunu kapatarak gelelim asıl meselemize. Asıl meselemiz şurada oluşturmuş olduğumuz kalıbı bizim def'le de oluşturmamız lazım. Yani konumuz def olduğu için haliyle. Ha biz ne yapacaktık bir de tabii onu unuttuk, çok pardon. Aşağıya bir de varyant bir değişken oluşturalım. Mesela okul diyelim. Anadolu Üniversitesi olsun. İki tane A yok orada tabii. Anadolu Üniversitesi. Şimdi baktığımız zaman buraya ben gelip bunu çalıştır dediğimde ne yapacak bakın. Okulu hemen bana gösterdi. Dedi ki variable not defined. Tanımlanmamış diyor. Yani tanımlanmadığı nereden biliyoruz bunu tanımlanamayacağını? Buradaki option explicit ifadesinden biliyoruz. Ondan dolayı bakın varyantı biz burada artık kullanamıyoruz. Biz eğer varyantı kullanamıyorsak bu aynı zamanda def'i de kullanamayacağımız anlamına gelir. Hemen şunu kapatayım ve şöyle aşağıya geçeyim arkadaşlar. Burada da yine ben sub değişken türleri iki adında bir sub oluşturacağım ve bu sub'ın içerisine şimdi def'leri, yukarıda tanımlayacağımız def'leri yerleştireceğim. Şimdi buradaki ifadeyi sileceğim ve def'le tanımlamalarıma başlayacağım. Yalnız burada şimdi şunu da söylemek lazım. Şunu birazcık aşağı çekelim. Def'le tanımlama yapabilmenin bazı şartları var. Biz dimle yaptığımız gibi gelip buraya def'i yazıp ardından bir şeyler yazmıyoruz. Bizim öncelikle hedefimiz şu olacak. Def'in yanına hemen bitişiğine biz türünü de yazacağız. Ama türün kısaltmaları var. Şimdi sağ tarafta ben bir yere koyarım o kısaltmaları. Def string kullanılacaksa def str ile, def date kullanılacaksa bitişik olarak def date, def integer kullanılacaksa def int kısaltması kullanılarak tanımlamalar yapılacak. Şimdi biz def string ile başlayalım. Def str dedik. Şimdi ortaya farklı bir kural daha çıkacak. Bizim buradaki tanımlamalarımızı görüyorsunuz bakın. String ifadeleri biz burada nasıl tanımladık? Ad, soyad ve doğum yeri. Şimdi burada yapmış olduğumuz işlem aslında çok da doğru olmayacak. Neden? Burada date ifadesi D ile başlıyor. Yine doğum yeri ifadesi de D ile başlıyor. Şurayı istersek sonra kullanalım. Bunu bir anlatalım önce. Buradaki ifadeyi bizim değiştirmemiz gerekecektir. Yukarıdaki tanımlamayı yaparken. Mesela Y yapabiliriz bunu. Ama burada bu defa Y var. O yüzden bizim bu def tanımlamalarında çok dikkatli bir adım izlememiz gerekiyor. Biz yalnızca baş harflerini kullanacağız ve baş harfleri aynı olan ifadeler tek bir değerde olacak. Tek bir türde olacak daha doğrusu. Mesela string için diyeceğiz ki biz burada A kullanacağız, S kullanacağız ve diyelim ki D kullanacağız. Ben buraya şunu diyebilirim. Def str büyük harfle A, S ve D. Bu kadar. Tanımlamamı yapmış oluyorum. Peki def'le yaptığım çalışma bana ne kazandıracak? Elbette ki RAM'de çok fazla yer kaplamayarak bana alan kazandıracak. Yani daha hızlı çalışacak. Öyle söyleyeyim. Şimdi hemen başlayalım. Def str dedikten sonra A'yı, virgül S'yi virgül ve D'yi tanımlıyorum. Bu tanımlamanın sonrasında bakın bu şekilde bir hal alıyor. Ben nasıl devam edebiliyordum? Aynı şuradaki mantığın aynısını düşünün arkadaşlar, bakın iki noktayla devam edebiliyordum. Burada da iki noktayı bırakıyorum. Bunları istersem alt alta da tanımlayabilirim bu arada. Ama ben fazla yer kaplamasını istediğim için bunları yan yana tanımlayacağım. Sonraki ifade ne? Date. O halde geleceğim. Def date diyeceğim. Sonrasında da şimdi dikkat ederseniz burada D var. O yüzden benim bunu değiştirmem gerekecek. Mesela benim bunu T yapmam uygun olacaktır. Def date T yaptım. Sonrasında da yıl var bakın. Yani integer bir ifade var. Def int diyorum. Ben burada y'yi kullanabilirim. Burada tek değişen şuradaki ifade oldu. Şu D ifadesi oldu. Şimdi aşağıya geçip işlemleri hızlıca yapabilirim. Burada yapmam gereken tek şey işte şuradaki gibi sadece atamalarını yapmak. Hemen istersek şöyle kopyalayalım. Bunu buraya alalım. Üzerinde değişiklikleri yapalım. Şimdi neyi değiştirmiştik biz? Doğum tarihini değiştirmiştik şunu. T ile başlayan bir şey istemiştik. Bunun da bir kolayı var tabii ki. Tarih, doğum yaparız ve bunu da bu şekilde halletmiş oluruz. Tanımlamalarımız tamam. Şimdi tekrar hızlıca anlatacak olursak bunların sadece bakın baş harflerini burada göstermemiz yetiyor ve diyoruz ki aslında A harfiyle başlayacak, D harfiyle başlayacak ve S harfiyle başlayacak. Burada tek dikkat etmemiz gereken nokta farklı bir türde bu baş harflerle başlayan herhangi bir değişkeniniz olmayacak. Mesela A'nın ad, başka A ile başlayan herhangi bir değişken tanımlarsanız onun da string olması lazım. Mesela gelelim buraya ad iki diyelim, eşittir can olsun. Tabii bunu da string <laughs> olarak yazalım, başımıza bela almayalım. Mesela soyadın da yine string olduğunu biliyorum. Daha doğrusu S'nin de string olduğunu biliyorum. Burada S diye bir değişken atayalım ve ne olsun bu da Ebru olsun. Yine bakın integer ifade olacağını bildiğim Y harfi var. Gelip bunun altına da Y diye bir değişken oluşturacağım. Ve buna da ne diyebiliriz? bin dokuz yüz diyebiliriz. Şimdi biz tekrar ne yapalım? Adımlayarak bunu locals bölümünde görelim. F sekize benim F N ile basmam lazım. Şu anda bakın expression ve type bölümleri buraya geldi. Tek beklenen şey burada artık değerlerin atanması, yani tanımlamalar yapılmış. Tür tanımlamaları. Modül içerisindeki expression bölümü de dolmuş. Artık value'lar kalmış geriye. Bunları da çalıştırarak çağıracağız. Böyle ben hızlıca bunların atamalarını yapıp end sub'a geliyorum ve value'nun burada dolduğunu, artık hem dimle hem de def'le nasıl değişken tanımlanacağını, veri türlerinin nasıl belirleneceğini biliyoruz. Sonraki videoda dimle yapabileceğimiz bazı kısaltmalar var. Değişkenleri tanımlarken, daha doğrusu değişkenleri tanımladık. Bunlara tür atarken bazı kısaltmaları kullanacağız ve bu kısaltmalar yardımıyla da hızlıca veri türlerini atamış olacağız. Sonraki videoda görüşmek üzere.